Efendim gelelim şimdi ev sahibi kiracı meselesine. Anlaşmazlığı desek aslında daha doğru olur. Şimdi biliyorsunuz yüzde yirmi beş zam sınırı da kalktı. E, hal geçtiğimiz iki yıla şöyle bir bakıyorum. Ev sahibi kiracı anlaşmazlığı hiç olmadığı kadar ülkemizde arttı diyebiliriz. Hatta maalesef bazı sorunlar adli vakalara bile dönüştü. Şahit olduk bu ekranlardan ve pek çok ekrandan. Şimdi bu anlaşmazlıkların minimum seviyede tutmak için uzman isim sözleşme hazırlığı yaparken tüm bilinmesi gerekenleri anlattı. Yani bir yıllık sözleşme yapacaksınız ya da daha fazlası, siz bilirsiniz tabii ki. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor hem ev sahibi hem de kiracı açısından.
Son iki üç yıl içerisinde çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldık. Kiracı ve mal sahibi ilişkilerinin belki Türkiye tarihinin en sıkıntılı dönemini yaşadığını gördük.
Hızla artan kiralar, getirilen zam sınırı ev sahibi ve kiracılar arasındaki ilişkiyi bozdu. Ev sahibi ve kiracılar arasındaki anlaşmazlıkları en aza indirmek için doğru bir kira sözleşmesi büyük önem taşıyor. Peki her iki tarafın da haklarını koruyan bir kira sözleşmesinde nelere dikkat etmek gerekiyor?
Kira sözleşmeleri aslında e, sözlü olarak da yapılabilir. Yazılı olarak yapılmak zorunda değildir. Ama biz yazılı olarak yapılmasını öneriyoruz. İkinci olarak dikkat edilmesi gereken konusu birden fazla paylaşımlı evlerde mal sahibinin yine paylaşımlı ev nedeniyle alt kiralama yapıyorlar, başkaları evimi kullanıyor gibi gerekçelerle tahliyeye zorlamak istemesini bertaraf etmek için aslında hani öğrenci evi dediğimiz evlerde mutlaka o evi tutan öğrencilerimizin sözleşmeyi imzalamasını önemsiyoruz.
Ev sahipleri ve kiracılar için önemli bir uyarı. Kiracı tahliyede boya badana yaptırmak zorunda değil. Bu gerekçeyle depozito kesintisinin yapılmayacağını bilmesi gerekiyor.
Yargıtay diyor ki boya ve badana ağır hasar ve ağır kullanım hasarı değildir. Yani kiracı size boya ve badanalı yeniden teslim etmek zorunda değildir. E, sözleşmelerdeki artış oranları bizim hukukumuza göre TÜFE'nin on iki aylık ortalamasını geçemez. Bizim sözleşmelerimizde üst sınır TÜFE'nin on iki aylık ortalamasıdır. Yani bunun üstünü asla geçemez, vatandaşlarımız da bilsinler.
Kritik sorulardan biri de şu. Bir depozito verdim ama aynı evde beş sene oturdum. Evden çıkarken aynı depozitoyu mu alacağım? Bunun cevabı ise hayır.
Diyelim ki siz beş yıl önce bin lira kiraya ver, kira bedeliyle bir yeri tuttunuz. bin lira da bir aylık bir depozito verdiniz. Buradaki oranımız bir. Yani bire bir verdiniz. beş sene sonra kiranız da on bin lira oldu. İşte size on bin lira bir çarpanıyla hesaplandığında kiracını, kiracınıza ödemenizle yükümlü olduğunuz depozito miktarı on bin liradır. Yani bin lira değildir.
Özellikle uzmanlar elden ödemenin büyük risk olduğunu söylüyor. Kiracılar kira ödediğini ispat etmek için mal sahibinden bedelin ödendiğine dair bir belge alması gerekiyor.
Elden ödeme halinde böyle bir durum varsa dahi mutlaka mal sahibinden bir yazılı belge, yani ben bu ayın kirasını aldım, imza atmasını öneriyoruz. Diyelim ki böyle bir durum yok.
Biliyorsunuz teknoloji çok gelişti. Mesajlaşma, mailleşme e, e, mecralarımız var. Bunlardan birisine de yine işte yazarak ben Haziran ayı kiramı ödedim, tamam mıdır? Mal sahibi de tamamdır aldım cevabını almasını ve bunun ha, bunun da mutlaka arşivlenmesini, ileride bir sorun çıkmaması için öneriyoruz. Neden? Bunlar tespit edilemezse elden ödemede geriye dönük olarak mal sahibi kira bedelini beş yıllık sınırla geriye dönük olarak tekrar talep edebilir. Bu da ciddi bir şekilde zarar oluşturabilir.